Kısıyorum. Babam geldi de yaprak sarması alacağım, onun için sesi kapatıyorum, haberin olsun. Yaprak sarması alacağım, onun için sesi kapatıyorum. Alo. Hı. Diğerinin Beren'e de söyle. Böyle gözüktüğüne bakma, normalde buraya gelsen çok güzel. Ya. Aa, pıtı pıtı. Ah, ah. I'm sure I got source for me. Ah, ah. Bir şey söyleyeceğim. Yoğurtlu mu yesem, yoğurtsuz mu yesem? Annem görmesin, ağzıma sıçar. Dur bakayım yoğurt var mı? Yoğurt yokmuş. Yoğurt yok birader. Oğlum acaba hepsini alsam annem fark eder mi? Neyse siktir et. Annelik ya. Oğlum ben bir bok yedim, göstereyim mi? Dıt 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 dıt. Elimi kestim. Beren niye cringe lan? Çetel varken ellemek mükemmel. Aa dur. Ablamın yaptığını yapacağım.
Geldim. Bir şey göstereceğim. Yüzüm gözükmesin de. Bir dakika şöyle dur ha. Bak şimdi şunu alıyorsun, tamam mı? Bunun içine koysa çok güzel. Bismillah. Bana bir tane çıkartmışlar. Hı. Bir de üstüne limon. Lan ne alaka? Abi bir kişi de daha katıldı. Selam o kişiye. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Dur ASM yapacağım. Alabilir. Dur. Sensiz ASM'lik yapıyorum. Beren. Hı. Ha, biz küfür ederek anlaşıyoruz. Ana bacıyı karıştırmayak ama. Hı.
Bir dakika. Hı. Geldim. Bir dakika. Hmm. Hmm. Bir şey soracağım. Merak. Hay ağzımıza sıçsın değil mi? Benimki vallahi uyuyunca ben ne yapıyorum ben de bilmiyorum. Nilay sen hani yarışma yapacaktın, bugünkü yarışma kim kazandı? Hmm, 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 hmm. Oğlum hani yarışma yapacaktın Nilay sen. Hmm, hmm, hmm. <laughs> İnadına yapıyorum lan zaten. Ben keçiyim keçi. Benle kimse yarışamaz. Sen ye lan. Bok ye sen ye. Hmm.
Üçüncü kişi kim? Merhaba. Vermeyeceğim. Adam haklı birader. Ya oğlum sen fakir misin? Yemek ye işte. Zaten bunları zorla aldım. Sarma benle. Bana ne? Ay. Ay garibanıma bak. Bir yemek yapsana, yumurta kırsana şerefsiz. Buyur. Buyursun bacım. Selam hav hav hav. Ben şerefsizim. Selam. Ben zorba. Beren'in en sevmediği şey yapacağım şimdi. Adam haklı birader. Oğlum siz benimle taşak mı geçiyorsunuz? Bak burada NPC bir kız var Nisa. Burada bir şerefsiz birisi var Beren. Burada birisi hanım hanım olan Nilay var kardeşim. Seni burası bozar. O ne, o ne bilmiyorum. He o mu? Biliyorum, dur. Suyu kıracağım. Muti ekliye. Star ekliye. Yaptım canım. Yo, ana avrata giriyor da ondan.
Hı. Kavga yok dayılar. Onun normal günü o. Hmm. Ben sesi kapatıyorum 2 dakika. İyi yaptın. Nereden biliyorsun lan? Oğlum ben ortaokulda 6. sınıfta yanlışlıkla arkadaşlarımla oynarken altıma işemiştim lan. En sonunda ben ortaokul 5. sınıfta, ay 6. sınıfta arkadaşlarımla oynarken altıma işedim. Lan. Abi ben şunları yıkıyorum, haberiniz olsun, siz kavga edin. Sesi kapatıyorum, haberiniz olsun 2 dakika. İnanılmaz bir şey buldum. İnanılmaz. Dur gösteriyorum. Elma. Elmayı gördüm. Yes. Yes, yes. Ve en güzeli. Neydi lan bunun adı? Portakal. Sen hayırdır? Portakal mı? Lakabım. Aa, ne oluyor lan? Ben bunu şarja takıp geliyorum. Yok.
Ne? Ayırmayacağım lan, aç kal. Ha ha. Elma var lan iki tane. Ne dolma da benim lan. Şerefsizlik yapma Nilay. Aç değiliz. Açıkta değiliz bacı. Sigma sigma boy. Siz kavganızı devam edin birader, ben okuyorum. Karnım ağrıyor. Sen değilsin kardeş. Pet vereyim mi? Ne alaka lan? Ne alaka? Ne alaka? Ben daha o anlaması lazım. Kaç saat yaptım biliyor musun sen? Şerefsiz. Nilay, yarışmayı ne zaman yapacaksın? Çikolata. Canım onu bilmiyoruz. He he. O hele hele değil miydi lan? O yengem misin cicim? Evet canım. Canım. Canım canım canım. Oh shit. Sus lan sus şerefsiz. O da bir kereydi lan, o da okulda, ortaokulda. Sadece size söyledim lan şerefsizler. Sen şerefsiz bir adamsın. Abi o bir şu Mart 8 Mart'ta çıkacakmış. Sanırım tam şu an albümmüş. No, hayır. Küserim lan gerçekten. Tam ironi ama biliyoruz yani. Gitme yapma please. Oğlum Word ne? Toca Word. 28'den değil lan çüş. 8 Mart sanırım. Bir dakika. Biz şu an neyiz? Ocak'tayız. Bir dakika. Hayır, biz yarın Mart'a giriyoruz. Yarın 1 Mart'a giriyoruz. Aa. Oğlum okul kapanıyor. Nasıl açılıyor ama Haziran'ın 20'sinde kapanıyor. Aga be. Senin kıçında ne bekleme var kardeş?
Oğlum Jisoo'nun yeni şarkısı çıkıyor 14 Şubat'ta. Lisa'nın da 8 Şubat mı öyle bir Şubat'ta. Oğlum be, aga be, aga be. Saat 3 olsun kapatacağım canlı yayını. Abi yazmıyorsunuz mu bir şey ya? Of, çok sıkıldım. Bokumu yiyeyim, ne olur yazın lan. Yerden ses benim sonunda giden hava atacağım. Oğlum bu ben değil miyim lan? Bir günde yeni bir şarkı çıkmıştır. O sıra 7/24 dans eden ben ve Zeynep Agam. Aga be. Şerefsiz. 8 ve 14 Şubat daha uzak. Gerizekalı mı ol? Sen benim. On bekle, alapatı açacağım. Ama sanırım açabilirsem tabii. Bir dakika lan. Beynim almıyor. Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Ana doğru lan. Ay benim beyinsizime bak. Evet. Haklısın. Kesinlikle. Sensin lan o. Şerefsiz.